Keşke öyle süper güçlerin olsa, ne güzel olurdu. Bence var senin ama saklıyorsun. Pencerelerden falan giriyorsun. Seni düşünüyorum, çıkıp geliyorsun. Kalbim acıyor.
Acıyorsa zayıflık kalbini terk etmiştir.
Nereye gidiyoruz?
Yeni bir hayata başlamaya.
Masallardaki gibi.
<laughs> Evet. Gerçi bizimki biraz ters. Yani seni zenginliğinden alıp yoksulluğa götüreceğim. Fakir olmaya hazır mısın?
İçinde sen varsan her şey hazır. Uçsan ne güzel olurdu. Beni de alsan, gökyüzüne çıksak. Üzüldüğümüz her an kaçıp gidebilsek.